Toyota, otomobil endüstrisinde devrim yaratacak yeni bir plan üzerinde çalışıyor. Trend belirleyici ve daha ileri giden bir şirket olmayı hedefleyen Toyota, CEO'su aracılığıyla suyla çalışan yeni bir otomobil tanıtarak büyük bir adım attı. Bu çarpıcı araç gerçekten çalışmak için elektrik veya benzin gibi geleneksel yakıtlara ihtiyaç duymayan bir motorla çalışıyor. Peki Toyota bu inanılmaz yeniliği gerçekleştirebilir mi? Motorun suyla çalıştığı gerçeği gerçekten mümkün mü? Tüm cevaplar için videomuzu izlemeye devam edin. Japonya'da yakın zamanda yapılan bir teknik toplantıda Toyota Başkan Yardımcısı ve Baş Teknoloji Sorumlusu Hiroki Nakajima, Toyota'nın yeni planlarını gerçeğe dönüştürmek için teknolojiyi nasıl kullanmayı planladığını açıkladı. Gelecekte araba üretiminde kullanacakları teknolojilerin Toyota'nın mobilite şirketi olma planının bir parçası olduğunu belirtti. Yani insanların ulaşım için farklı seçeneklere sahip olmalarına yardımcı olmak istediklerini söyledi. Ve bu doğrultuda Japonya, uzmanları hayrete düşüren yeni bir motor türü geliştirerek şaşırtıcı bir adım attı. Peki bu motorların özelliği nedir? Cevap çok basit. Egzoz olarak sadece su buharı üretiyorlar. Bu da geleneksel motorlar gibi çevreye zarar vermedikleri anlamına geliyor. Ayrıca aşina olduğumuz bir teknoloji olan içten yanmalı motorlarla benzer şekilde çalışıyorlar. Bu, Japonya'nın geleceğe öncülük etmek için büyük bir adım attığı anlamına geliyor. Aslında Japon şirketi Toyota, hidrokarbonları çevre dostu bir şekilde kullanan bir teknolojinin geliştirilmesi üzerinde yıllardır yoğun bir şekilde çalışıyor. Otomobilleri benzin yerine hidrojenle çalıştırmanın bir yolu olan yakıt hücresi teknolojisine odaklanmış durumdalar. Bu da Toyota'yı ekolojik otomobil üretiminde rakipsiz bir konuma getiriyor. Toyota aslında fikirlerini çok çeşitli patentler ve hidrojenle çalışan Mirai gibi otomobillerle zaten göstermişti. Toyota Mirai ilk kez 2014 yılında piyasaya sürüldü. Mirai, hidrojen yakıt hücreleri kullanarak elektrik üretiyor ve bu elektrikte aracın motorunu çalıştırıyor. Egzozdansa sadece su buharı çıkıyor. Tam dolu bir hidrojen tankıyla yaklaşık 500 kilometre menzil sunuyor. Yakıt doldurma süresi ise yaklaşık 5 dakika. Hidrojen, yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilebildiği için çevre dostu bir yakıt. Bu yüzden Mirai'nin egzoz emisyonları sıfırdır. Mirai ile birlikte gezegene saygısını gösteren Toyota, elektrik üretmek için hidrojen kullanan özel bir teknoloji türünü geliştirmeye ne kadar kararlı olduğunu da gösteriyor. Bu teknoloji hidrojen yakıt hücresi sistemi olarak adlandırılıyor ve amonyak motoruna benzer bir şekilde çalışıyor. Bu teknolojinin en büyük avantajı geleneksel motorlar gibi çevreye zarar vermemesi. Hidrojen yakıt hücreli elektrikli arabalar zararlı sera gazı emisyonları üretmiyorlar. Bu da temelde geleneksel motorlar gibi çevreye zarar vermedikleri anlamına geliyor.
Peki Toyota'nın hidrojen yakıt hücre teknolojisinin çalışma prensibi nedir? Hidrojen içten yanmalı motorun çalışma prensibi sıkıştırılmış doğal gazla çalışan bir motora benziyor. Ancak hidrojen motorunda hidrojen gazını içinde tutmak için daha büyük ve kalın bir tank gerekiyor. Toyota'nın sistemi ise biraz farklı. Çünkü küçük bir bataryayı içerdiği için aslında bir hibrittir. Bu çevre nitrojen oksit emisyonunu azaltmaya ve yakıt ekonomisini iyileştirmeye yardımcı oluyor. Bu motorda kullanılan hidrojen gazı ise oldukça yanıcı bir gazdır. Bu nedenle yangın çıkmasını önlemek için özenli bir kullanım gerektirir. Sertleştirilmiş valfler, valf yuvaları ve bağlantı çubukları hidrojen gazının uçuculuğu sebebiyle oluşabilecek tehlikeli sızıntıları önlemek için gereklidir. Hidrojen içten yanmalı motorlar, hidrokarbon motorlardan daha fazla güç üretme potansiyeline sahiptir. Bunun nedeni hidrojenin benzine kıyasla daha verimli bir şekilde yanmasıdır. Ayrıca benzer tork ve beygir gücü üretirler. Bu motorlar motorda gerçekleşen oksijen ve hidrojen reaksiyonunun yan ürünü olan su sayesinde sıfır karbondioksit emisyonu üretir. Su ise daha sonra egzoz yoluyla buhar olarak atılır. Bu da daha az hava kirliliğine sebep olur. Gelin şimdi de hidrojen yakıtlı araçların avantajlarından bahsedelim. İlk olarak hidrojen yakıt hücreleri yüksek verimlilik ve düşük emisyon avantajları sunuyor. Ayrıca enerji depolama ve taşımada da önemli faydalar sağlıyor. Önceden de söylediğimiz gibi temiz enerji temellidir. Sadece su buharı saldıkları için tamamen çevre dostudurlar. Aynı zamanda elektrikli araçların aksine hidrojen araçlar hızlı şekilde şarj edilirler. Dahası hidrojen enerji yoğunluğu yüksek bir yakıttır. Bu da uzun menzil ve güçlü performans sağlar. Diğer avantajı ise çok yönlülük ve esneklik. Hidrojen yakıt hücresi teknolojisi binek araçlardan ticari araçlara, hatta otobüs ve kamyon gibi ağır hizmet uygulamalarına kadar farklı araç türlerine uygulanabilir. Bu çok yönlülük çeşitli ulaşım ihtiyaçları ve sektörleri için çekici bir seçenek haline gelir. Bir diğer avantaj enerji depolama ve şebeke entegrasyonu. Hidrojen, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla entegre edilebilir ve elektrik üretmek için yakıt hücrelerinde veya daha sürdürülebilir ve esnek bir enerji altyapısına katkıda bulunan başka uygulamalarda kullanılabilir. Sonraki avantajı ölçeklenebilirlik ve altyapı potansiyeli. Toyota, hidrojen motorların yaygın olarak benimsenmesini destekleyebilecek bir hidrojen altyapı ağının geliştirilmesini öngörüyor. Hidrojen yakıt ikmal istasyonları, tüketiciler için kolaylık ve erişilebilirlik sağlayan benzin istasyonlarına benzer bir şekilde inşa edilebilir ve dağıtılabilir. Son olarak hidrojen yakıt hücreli araçlar uzun vadeli bir vizyon sunuyor. Toyota, hidrojenin uzun vadeli sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmada önemli bir rol oynayabileceğine inanıyor. Şirket hidrojenin yalnızca ulaşımda değil, aynı zamanda enerji üretiminde, endüstriyel süreçlerde ve diğer sektörlerde de kullanılarak hidrojen temelli bir topluma katkıda bulunmayı amaçlıyor. Bu vizyon, sürdürülebilirliğe ve fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltmaya yönelik bütünsel bir yaklaşımla uyumludur.
Hidrojen motorların avantajları kadar dezavantajları da bulunuyor. İlk sırada altyapı problemi karşımıza çıkıyor. Hidrojen dolum istasyonlarının sayısı hala sınırlı ve genişletilmesi gerekiyor. Ayrıca hidrojen üretimi ve yakıt hücresi teknolojisi hala çok pahalı. Ancak bu maliyetlerin zamanla düşmesi bekleniyor. Toyota ise hidrojen teknolojilerine yaptığı yatırımlarla sürdürülebilir ve çevre dostu ulaşım çözümleri sunmayı hedefliyor. Aynı zamanda Toyota, hidrojen dolum istasyonlarının yaygınlaşması için çeşitli girişimlerde bulunuyor. Hidrojen altyapısının genişlemesi, hidrojen araçlarının benimsenmesini hızlandırabilir. Son olarak Toyota, hidrojen teknolojilerini sürekli olarak geliştiriyor ve daha yüksek verimlilik, daha düşük maliyet ve daha geniş kullanım alanları için çalışmalar yapıyor. Peki siz Toyota'nın piyasaya sürmeye hazırlandığı hidrojenli araçlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce geleceğin süper otomobilleri olabilirler mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.